Kim haram olan aylarda Perşembe, Cuma, Cumartesi olmak şartıyla, unutma, Perşembe, Cuma, Cumartesi olmak şartıyla üç gün peş peşe oruç tutarsa ona tam dokuz yüz senelik ibadet sevabı verilir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Hadis-i şerifi nakleden Enes bin Malik radıyallahu anh ne diyor biliyor musunuz? Ben bu hadisi diyor Resulullah'tan işitmediysem şu kulaklarım sağır olsun diyor. İşittim diyor, işittim. Resulullah böyle buyurdu. Perşembe, Cuma, Cumartesi diyor haram ayda oruç tut, dokuz yüz senelik ibadet sevabı var. Allah amel etmeyi nasip etsin.
Amin.
Bak burada duydun ya, sadece burada duydunla kalma he. Git söyle, evinde anlat, çarşıda anlat, akraba ortamında anlat. Bu haram ay Zilkade, bir dahaki ay Zilhicce, o da haram ay. Ondan sonraki Muharrem, o da haram ay. Üç tane peş peşe haram ay var. Bir de Recep var, Recep ayrı. Her ayda bir kere bunu yapsak Perşembe, Cuma, Cumartesi ne yapar? iki bin yedi yüz yıllık amel. Hocam diyor ben o kadar sevabı ne yapayım diyor ya. Mübarek bana getir ben alırım ya.